Beş saat yapmazsak
Backhoe öğreniyorum şu an belgesini almak için. Yok, çalışıyorum. Maliyede şoför olarak çalışıyorum. Bunu öğrenmek maksadıyla geldim ve öğreniyorum şu an. Amacım geçmişten kalan bir hobi diyelim. Daha önce dayımda vardı. Ondan az çok öğrenmiştim. Bu benim çocukluk hayalimdi ve onu gerçekleştiriyorum şu an. Belgeyi alınca hayalim kavuşmuş olacak. Yani tabii ki pratik yapıp biraz daha bu işi yapabilirim. Direksiyon eğitimi, kazma, e, küreme, tekrar kazdığımız yeri doldurma. Bu eğitimleri yapıyoruz. Ekstra test uygulamaları oluyor. Onları yapıyoruz. İş sağlığı ve güvenliği ile alakalı bilgiler de veriyorlar. Böyle niyeti olanlar varsa bu belgeyi alsınlar, belgeli olarak yapsınlar. Hem iş sağlığı güvenliği açısından da önemli belgeli olarak yapmak.